Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yepyeni bir kupa kasma videosuyla karşınızdayım. Bu videoda gördüğünüz gibi yeni gelen bir hesaplaşma haritası var. Bu haritada çok güzel taktiklerimiz var. Onları size anlatacağım arkadaşlar. Bu taktikleri kullanarak kupalarınızı çok hızlı bir şekilde yükseltebileceksiniz. Bu haritada oynarken Edgar karakterini kullanıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 24. rütbe Edgar karakterini ben aldım. Şimdi bu haritada hangi taktikler var, nasıl kupa kasabiliriz onu anlatacağım. Videoya geçiyoruz. Oyunumuz başladı arkadaşlar. Edgar'la birlikte bu haritada oynarken ilk yapmanız gereken çok hızlı bir şekilde buradaki kutuları patlatmak, kutulardaki yükleri toplamak ve savaşa hazır bir hale gelmek arkadaşlar. Bu haritada fazlaca kutu olmadığı için oyunun başında ne kadar fazla kutu toplarsanız o kadar sizin karınıza olacaktır. Ayrıca bu haritada gördüğünüz gibi yerden iksirler çıkıyor. Bu iksirleri alarak güçlenebiliyorsunuz. O iksirleri rakibiniz her an alabilir arkadaşlar. Onlar aldığı zaman o iksiri alan rakipten hızlıca kaçmanızı öneriyorum. Çünkü sizi öldürecektir. Ona da çok dikkat etmeniz lazım. Ayrıca bu haritada çok pusma noktaları var. Pusma noktaları olduğu için bu pusma noktalarındaki rakiplere de çok dikkat etmeniz gerekiyor. İksirleri Edgar karakteriyle aldığınız zaman gerçekten çok güçlü bir hale geliyorsunuz. Bu avantajınızı da kullanarak rakipleri çok kolay bir şekilde yok edebilirsiniz arkadaşlar. Mesela burada birazcık bekleyelim. Otun içerisinde birazcık duralım. Çünkü rakipler her yerdeler. Her yerde oldukları için sürekli ortalıkta gezmek size bir avantaj da kazandırmıyor arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş aşağı doğru bir inelim. Bakalım rakiplerimiz nerede? Onlara bir gözetelim şöyle. Etrafımıza iyice bir bakalım. Çünkü rakipleri görmeden ortada dolaşmak yani göz göre göre yani oyundan elenmenize sebep olabilir. Mesela burada bir tane rakip yanımıza geliyordu. Bunu avantajımızı kullanarak almayı başardık. Burada birazcık daha bekleyeceğiz. Rakiplerin nerede olduğunu bir görelim şöyle. Kontrolü bir elimizde tutmaya çalışalım. Mesela şöyle bir saldırımızı yaptık. İksiri rakibe vermemeye çalıştık arkadaşlar. Bu iksiri almanız gerçekten çok önemli. Oyunun sonlarında, ortalarında hiç fark etmez. İksir gerçekten çok önemli bir güç sağlayıcısı. Mesela şurada bir iksir daha çıkacak. Bu iksiri de almayı bekleyeceğim. Daha sonrasında savaşacağım. Direktmen savaşmayacağım. Zaten rakip kendisini yok etmeyi göze aldı. Tekrardan peşinden gideceğiz. Bakalım onu da orada almayı başardık arkadaşlar. Burada ilk maçta birinci olduk. Böyle sakin bir şekilde oynayarak kontrolü elinizde tutarak oyunda siz de birinci olabilirsiniz. Şimdi bir maç daha oynayacağım. Orada da taktikleri anlatmaya devam edeceğim. Yeni oyunumuz başladı arkadaşlar. Tekrardan söylediğim gibi buradaki kutuları hızlı bir şekilde almanız lazım. Ama şöyle bir şey söyleyeyim ben. Kutuları alırken rakiplerinizin size yakın olmamasına dikkat edin. Çünkü siz kutuyla meşgul olurken rakibiniz gelip sizi oyundan eleyebilir arkadaşlar. Onlara gerçekten çok dikkat etmeniz gerekiyor.
Bunlar gerçekten sizin kupa kaybetmenize sebep olan hareketlerdir. Ayrıca şöyle bir şey var. Etrafta kutu yoksa ve rakipleri görmüyorsanız bulunduğunuz çalıdan dışarıya çıkmamaya gayret gösterin. Çünkü çalıdan dışarıya çıkmak, yani etrafınızda rakip yokken çalıdan dışarı çıkmak gerçekten çok riskli olabiliyor. Çünkü diğer rakipleriniz de saklanabiliyor. Saklandığı için onların yanındaki çalıya giriyorsunuz ve o çalıda sizi eleyebiliyorlar arkadaşlar. Bundan dolayı da çok hızlı bir şekilde kupa kaybedip lig düşebilirsiniz ya da rütbe atlayamayabilirsiniz. Bunlara gerçekten çok dikkat etmeniz gerekiyor. Mesela şu ana kadar bayağı bir rakibimiz elendi. Ben de yavaş yavaş aşağıya doğru inmeyi göze aldım. Birazcık gördüğünüz gibi çalının içerisinde beklemiş. Eğer direktmen o çalıya doğru gitseydim beni orada eleyebilirdi. Böyle bir şanssızlığımız olabilirdi. Tekrardan kendime güvenli bir yer buldum. Her zaman böyle saldırıp adamları elemek için uğraşmayın arkadaşlar. Bazı durumlarda saklanmak da size oyun kazandırabilir. Çoğu zaman da başıma geldi. Ben saklanarak bayağı bir oyun kazandım arkadaşlar. Mesela burada bir tane rakibimiz bize doğru geliyordu. Onu da elemeye başardık ve son ikiye kaldık gördüğünüz gibi. Ultimiz var. Yanlış yere ulti attık. Yanlış yere ulti attığımız için eleneceğiz. Bakalım aksesuarımız bize yardımcı olacak mı? Bakalım, ama maalesef yardımcı olmuyor. Ama olsun. Sadece saklanarak da ikinci olduk ve 8 tane kupayı almayı başardık arkadaşlar. Bu da bize büyük bir keyif oldu. Siz de bu şekilde oyunları oynayarak kupalarınızı yükseltebilirsiniz. Gerçekten denemenize değer şeyler bunlar. Yani sadece saklanmak, oyunda saklanarak kupa kasmak ayıp bir şey değil. Tamamen taktiksel bir şey olduğunu düşünüyorum. Çünkü her zaman ortada gezmek size oyun kazandırmaz. Çoğu durumda karşı rakipler sizi yok edecektir, eleyecektir. Bunlara gerçekten dikkat ederseniz hızlı bir şekilde kupalarınızı yükseltebileceğinizi ben düşünüyorum. Ayrıca videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ayrıca kulübümüze katılarak videolarda yer alabilirsiniz. Beraber oyunlar oynayabiliriz. Beraber kupalar kasabiliriz. Beraber görevler yapabiliriz arkadaşlar. Bu fırsatı kaçırmak istemiyorsanız kulübümüze üye olmayı da unutmayın. Gördüğünüz gibi kulübümüzün bilgileri bu şekilde arkadaşlar. Kulübümüzde şu anda 18 kişi var. Bunun dışında 82 kişi eksik. Herkesi bekliyoruz. Uzun zamandır ihmal ettik kulübümüzü ama artık birazcık canlanmasını istiyoruz. Herkesi kulübümüze bekliyoruz. Beraber oyun oynamak istiyorsanız siz de kulübümüze katılmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca videoyu da beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı da unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tekrar hoşça kalın.